Değerli izleyiciler, yine çok ilginç ve çok güzel bir yerdeyiz. Böyle yumuşacık ipekler. Ali Bey merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Siz de hoş geldiniz Antalya'ya, Yörük Şenliği'ne.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim.
E, burada geçerken kaynayan bir su, dönen bir tezgah, ipek e, şal mı demek lazım bunlara?
Çok sağ olun. Doğrudur.
İpek şalları görünce size bir merhaba diyelim dedik.
Evet, İpek fularlarımız, şallarımız. Hoş geldiniz.
Önce sizi tanıyalım. Nereden geldiniz? Bu tezgah nedir?
Ee, adım Ali Büyükaşık, Hatay Antakyalıyım. Yaşayan İnsan Hazinesi Hasan Büyükaşık'ın oğluyum.
Evet.
Ee, bu sanatta beşinci kuşağız.
Oo maşallah.
Ee, ben babam gibi e, bu sanata genç yaşta başladım. yedi sekiz yaşında başladım. Hep babamın peşinden koşardım bu sanatı öğrenebilmek için, bu e, sanatı yaşatabilmek için. Ee, bizim sanatımız ipek böceği kozasından kumaş oluncaya kadar e, tüm aşamaları çalışmak ve hazır bir şekilde ürünü var etmek.
Koza dediğimiz şey şu mu?
Evet, ipek böceğin kozası. Bunu da anlatayım. Bunlar Türkiye genelimizde şu an on bir ilimizde yetişiyor. Eskiden maalesef tüm Türkiye'mizde ve ciddi bir sayıda yetişen bir kozaydı.
Bursa, Denizli.
Bursa, Denizli, Alanya, Antalya, e, Kocaeli, e, Hatay yöreleri. Fakat şu an maalesef son e, on senedir bu ciddi bir şekilde azaldı ve son dönemde bakalım ciddi desteğiyle yaşatılmaya çalışılıyor.
Eskiden her yer dut ağacıydı. Özellikle ipek böceği dut ağacını çok severmiş.
Doğrudur. Doğrudur. Mesela e, hatırlattığınız mesela Höyük'ün çok eski, Konya Höyük'ün çok eski bir tarihi var bununla. En eski şu an dut ağaçları Höyük'te.
E, ama şu anda ülkede pek dut ağacı da kalmadı.
Konya Höyük'te çok azaldı.
Hepsini kesiyorlar yani.
Maalesef, maalesef şu an s-
Çok dökülüyormuş ve kirlilik oluyormuş. Hemen kes. Yani böyle bir yanlışın içindeyiz.
böyle büyük bir yanlışın içindeyiz ve maalesef farklı bir yanlış mesela. E, dut mevsimi tam yetiştirme ayı geliyor. Belediyeler başlıyor ilaçlamaya, o da etkiliyor.
Evet, halbuki o dutlar kuşun, kurdun, herkesin çok önemli bir gıdası.
Evet, maalesef ve ciddi bir e, çalışmadır bu ama maalesef maalesef hani göz ardı edilen çok şeyler var.
Evet.
Bizim burada e, Koza Birlik'ten Nisan, bu Türkiye genelinde bu ipek böceğinin ortalama mevsimi e, Nisan'ın ortasıyla Mayıs'ın sonu arasıdır. İklim şartlarına göre değişiyor. Ha unuttum, Diyarbakır'da şu an ciddi bir şekilde yetiştiriliyor.
Peki.
İlk önce tohum gelir Koza Birlik'ten. Ee, sonra canlanır. Ee, köy mesela Koza Birlik daha önce biz görevliydik bunda, hani köylere dağıtmak. Şu an Koza Birlik üstlendi. Tohum olarak dağıtılıyor. otuz gün boyunca dut yaprağıyla besleniyor. on gün bunun örme aşaması. Daha sonra bunlar Koza Birlik topluyor.
Şunlar mı topluyor?
Ve bunlar da evet, yani mesela on gün örme aşaması bitti. Muhtasıcıdan satın alıyor kozayı.
Bunun içinde şimdi ipek böceği var.
Böceği ölmüş. Bunlar geçen senenin kuru kozası.
Evet.
Topladığı zaman, şimdi ördüğü zaman bazı balık görülüyor. Fakat koza birlik risk almıyor. Hani bunlar toplayıp seçiliyor, boğdurulup kurutuluyor ve biz koza birlikten satın alıp ilk aşamamız mesela bu. Şu an suyun kaynamasını bekliyoruz. Normalde su, evet.
Şimdi su kaynıyor. İçinde de bu kozalar mı var?
İşte birazdan onlar katılacak. Şu an mesela onda yok. Suyun kaynama derecesini bekliyoruz. Sonra kozalar katılıyor.
Evet.
Sonra e, özel yaptığımız fırça, süpürge, bu Arabistan hurma dalından sıcak suya dayanıklı.
Süpürgeler gibi.
Sopa ve şeyle uçları bulunuyor.
Şu uçlar dediğimiz.
E, tek bir uç veriyor.
Değil mi?
Mesela koza sağlıklı bir koza. Tek bir uç veriliyor ve bu mikro ölçüsüne girmiyor ama çelikten iki buçuk e, daha sağlam diye kanıtlanmış bir şey.
Bu e, norm, biz bununla mermer kesiyoruz. Yani ipekle mermer kesmişler geçmişte.
Evet, yani bu bunlarda evet çok farklı bir ürün ve burada sıcak su önemi ne?
Evet.
Sıcak su ipliğin Allah'tan mucizesi mukavemet sağlıyor. Sıcak su olmasa ve bölgeler arasında ipek kalitesi bundan değişiyor. Mesela şu an dünyada e, Çin'le mesela e, Türkiye'nin ipek kalitesi en yüksek kalite, nedeni kozalar sağlam besleniyor ve sıcak yüz dereceyi taşıyabiliyor. Mesela örnek vereyim, Özbekistan'da kozalar on beş on altı günde sadece örüldüğü için kabuk e, ince oluyor ve sıcak su yüz dereceye vardırmıyor, bozuyor. altmış yetmiş yani kalite
Yani dünyanın en kaliteli ipeğini de Türkler yapıyor diyorsunuz.
Türk ve Çin, onu inkar <laughs> etmeyelim.
Türk ve Çin. Evet.
Ee, bizim burada mesela yapacağımız kalınlığa göre dün e, çalıştığımız bir iplik şu an ortalama kırk kırk beş koza ucundan yaptığımız bir kalınlık.
Bir, bir hatta kırk kırk beş koza var.
Evet, şu an bakın bu. Bunda ortalama kırk kırk beş koza ucu var.
Evet.
Burada yapacağımız çalışmaya göre en ince çalıştığımız on beş koza ucu, en kalın dokumlarda kullandığımız doksan koza ucu.
Bu ipek halılar bununla dokunuyor. Bu gördüğümüz şallar bununla dokunuyor.
Evet. Şallarımız bunlar mesela bakın bu e, işledikten sonra renklendirip ipliğini e, sonra da dokuma tezgahında ürettiğimiz kaşkol.
Evet. İp mi renkliydi yoksa dokunduktan sonra mı boyandı bu?
Yok, bunda önce ipleri, çünkü mesela bakın şalda yaklaşık e, dört farklı tonumuz var. Bunlar önce ipliğini boyatıyoruz. Mesela bu aşamadan çıktı.
Evet.
Burada büküme, katlamaya, büküme giriyor. Sonra boyamaya, sonra da dokuma tezgahına.
E biz bunun Denizli'de tam tersi biliriz. Bej renkli bir kumaş çıkar ve kumaşı boyarlar.
Şimdi farklı. Mesela bazı önemlidir. Mesela benim e, bu sanatta ben e, kırk dört kırk beş yaşlarına kadar geldim. Ben babamın dediği bir işi severek yapacaksın ve özel çalışacaksın. Mesela bizim burada sanatımızı konuşturmak gerekir ve yaptığımız ürünlerde müşteri memnun kalacak, solmayacak. Yani bir ürün alındıysa, o ürün ipekse imalatta da onun hakkını vereceksin. Yani nasıl ipek kaliteliyse, bir ipek ürün işliyorsan onun da evet bu şekilde, evet normal biraz daha döndürülüyor.
Böyle mi kullanılıyor bu? Şöyle şey yapıyorlar. Değil mi?
Farklı aşamaları var bunların.
Ya bilmeyince sayın seyirciler kendim bağlayamadım da gördüğünüz gibi.
Bunun çok farklı teknikleri var.
Evet. Bunu özellikle bizim mimarlar yaparlar. Ee, tabii sanatçı ruhu olan ressamlar yaparlar ama bizim sizin gibi bir sanatçılığımız olmadığı için çok yakışıp yakışmadığını bilmiyorum tabii.
Yok, rica ederim, estağfurullah.
Ama e, İpek olunca ve bir Maraş e, Hataylı Usta'nın elinden çıkmış olunca takmadan duramadım doğrusu.
Hatay, evet efendim.
Elinize sağlık.
Sağ olun, çok memnun oldum.
Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun efendim.
Tebrik ediyorum.
Rica ederim, aklınız sağ olun.
Güzel bir festival olmasını diliyorum. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler.
İnşallah Allah razı olsun sizlerden.